Ya iki bin on iki M C Sefalet. Sevgilim beni bırakıp ellere gitti. Der miydi? Der miydi? Kahpe hayatın oyununa geldim. Her şeye rağmen seni çok sevdim. Tek sana inanıp her şeyi sildim. Sense beni satıp ellere gittin. Kader dedim ben, güldüm geçtim. Ellere varmak yine ben bittim. İnan ki bir tek sendin her şeyim. Şimdi uzaksın ve de ellerin. Bir bire bilsen nasıl da sevdim. Görmeyecek kadar kördü o gözüm. Sana son bir şarkı daha yaptım ben. Dinledikçe beni hatırla be gülüm. Ölümüm oldu o yine o gözlerinde. Bekledim evet kokuna hasretim.